Fizik bilimi aşağıdaki bilim dallarından hangisiyle en az ilişkilidir? Matematik fiziğin dilidir. Astronomi biliminde yıldızların yapısı, dünyaya olan uzaklığı gibi konuların açıklanmasında fizik yasaları kullanılır. Kimyacılar elektroliz, atom ve enerji konularının açıklanmasında fizik yasalarından yararlanırlar. Jeologlar deprem dalgalarının özelliklerinin açıklanmasında fizikten oldukça yararlanırlar. Arkeoloji ise kazı yöntemiyle ortaya çıkarılan tarihi yapıları kültürel, sanatsal ve tarihsel yönden inceleyen bir bilim dalıdır. Fizikle ilgisi çok azdır. O yüzden cevap B seçeneğidir. Fizikte bir olay açıklanırken 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur denmiş. 1. Deneyler yapılır. Diğer bilim dallarından faydalanılır. Akılcı düşünme ön plandadır. Şimdi fizikte bir olay açıklanırken deney ve gözlemler yapılıyor. Bunun yanında diğer bilim dallarından da faydalanabiliyoruz. Bilim insanlarında yaratıcılık, esneklik ve akılcı düşünce ön plandadır. O yüzden cevap E seçeneğidir. Bir yıldızın dünya olan uzaklığının hesaplanmasında yıldızlardan yayılan ışığın özellikleri kullanılır. Buna göre fizik bu özelliğiyle aşağıdaki bilim dallarından hangisine katkıda bulunmuştur? Şimdi burada yıldızların bize olan uzaklığı, yıldızların yapısını astronomi inceliyor. Astronomide yine bir yıldızın dünya olan uzaklığını bulabilmek için fizikteki birçok özelliği kullanmaktadır. Ve ışık yardımıyla bir gezegenin ya da bir yıldızın bize olan uzaklığı bulunabilir. Buna göre fizik bu özelliğiyle astronomiye yardımcı olmuştur. Cevap D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin inceleme alanına girmez? Hava tahminleri meteoroloji alanına girmektedir. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi, kendi etrafındaki hareketi fizik alanına girmektedir. Lazer, yine lazerin nasıl elde edildiği, lazerin ne gibi özellikleri var, bunların hepsi yine fiziğin alanındadır. Ses dalgaları yine fiziğin alanında. Isı enerjisi zaten enerji tamamıyla fiziğin alanıyla ilgilidir. O yüzden cevap A seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri fiziğin inceleme alanına girer? 1. Mıknatısın demir parçaları çekmesi. Bu fiziğin alanına girmektedir. Özellikle elektromanyetizma konusudur. 2. DNA zincirinin açıklanması. Bu biyoloji ile ilgili. Biyologların inceleme alanına ve genetikçilerin inceleme alanına girmektedir. Uçağın yerden havalanması yine basınç farkından dolayı olmaktadır. Bu da yine fiziğin ilgi alanına girmektedir. O yüzden cevap 1 ve 3 D seçeneğidir.
Aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? A. Fizik bilgileri fizikten başka bir dalda kullanılamaz, yanlış. Kimya, biyoloji, matematik gibi alanlarda kullanılabilir. B. Fizik çoğu zaman deney yapmayı gerekli görmez. Hayır, çoğunlukla fizik deney yapmayı gerekli görür. C. Fizik maddeyi ve enerji inceler. Doğrudur. Maddeyi, enerjiyi, maddeyle enerji arasındaki etkileşimi inceleyen bir bilim dalıdır zaten. O yüzden cevabımız C seçeneği. D'ye baktığımızda ise D'de fizik doğadaki bütün sorulara cevap verir. Hayır, belirli konulara cevap verir. Her soruya cevap vermez. Çünkü her şeyi fiziğin alanına girmiyor. E. Fizik bilimi belli bir ırk ve cinsiyetin tekelindedir. Hayır. Fizik bilimi belli bir ırkın, cinsiyetin ve ülkenin tek elinde değildir. Herkes bu bilimle uğraşabilir, bunu geliştirebilir. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. Şekilde atom bombasının patlama alanı verilmiştir. Atom bombasının yapımı aşağıdaki fizik alt alanlarından hangisiyle ilgilidir? Atom bombasının patlama anında uranyum, özellikle uranyum çekirdeklerinin bölünmesi sonucu yüksek bir enerji açığa çıkar ve bu etrafa büyük bir etki yapar. Bu da çekirdek fiziği yani nükleer fizikle ilgilidir. Burada belki çeldirici olan seçenek C seçeneği atom fiziği. Atom fiziği çekirdeğin yapısı değil de atomun genel yapısını, molekül yapısını inceleyen bir alt daldır. O yüzden nükleer fizik doğru cevabımızdır. Cevap A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt alanlarından değildir? Fiziğin alt alanları optik, yüksek enerji plazma fiziği, mekanik, elektromanyetizma. Astronomi fiziğin alt alanı değildir. Sadece ilgili olduğu, fiziğin ilgili olduğu bir bilim dalıdır. Alt alanı değildir. O yüzden cevap C seçeneğidir. Bir ampulün ışık vermesi fiziğin alt alanlarından hangisiyle ilgilidir? Bir ampul nasıl ışık verir? Onu önce açıklayalım. Bir devreden akım geçtiği zaman, ampul üzerinden akım geçtiğinde ampul ışık vermeye başlar. Yani elektrik akımıyla biz bunu elde ederiz. Bu da fizikteki elektromanyetizmanın alt alanına girmektedir. Cevap E seçeneğidir. Yağmur yağdıktan sonra güneşten gelen ışınlar havadaki su moleküllerinde kırılarak gökkuşağını oluşturur. Bu olay fiziğin hangi alt alanıyla ilgilidir? Şimdi baktığımız zaman ışığın davranışı burada söz konusu. Işığın kırılması söz konusu. Işığı da fizikte optik alt alanı incelemektedir. O yüzden cevap B seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri fiziğin alt dalı olan termodinamik ile ilgilidir?
Şimdi termodinamik ısıyı, sıcaklığı, ısının madde içerisinde nasıl yayıldığını inceleyen bir bilim dalıdır, alt bilim dalıdır. Şimdi burada ısı ve sıcaklıkla ilgili olan her şey termodinamik ile ilgilidir. O zaman ısı yalıtımı, ısının iletimi bunlar termodinamikle ilgilidir. Buradaki elektrik iletkenliği ise daha çok katı hal fiziği ile elektromanyetizma ile ilgili bir kavramdır. O yüzden cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Yoğun haldeki maddelerin kristal, esneklik ve elektriksel yapısını inceleyen fiziğin alt dalı hangisidir diye sorulmuş. Bu katı hal fiziğin tanımıdır. Katı hal fiziği yoğun haldeki katı haldeki maddelerin kristal, esneklik, elektriksel yapısını inceliyor. Yarı iletkenleri inceliyor. Bu da katı hal fiziğinin alt alanına girmektedir. Cevap A seçeneğidir. Bilimsel yöntemde problemin verilere dayalı geçici çözüm yolu bulunur. Bilimsel yöntemde vurgulanan bu aşama hangisidir? Bu hipotez kurmadır. Hipotez probleme sunulan geçici çözüm yoludur. O yüzden cevap C seçeneğidir. Bilimsel yöntemle ilgili olarak 1, 2, 3 yargılarının hangileri doğrudur? 1. Fizik araştırmaların temel özelliğidir. Doğru. Bilimsel yöntem mutlaka kullanılır. 2. Araştırmalarda sadece bir bilimsel yöntem kullanılır. Bu yanlıştır. Herkes aynı yöntemi kullanmak zorunda değildir. 3. Aşamalarından biri de deney yapmaktır. Doğrudur. Hipotezden sonra kontrol deney aşaması olmaktadır. Üçüncü yargımız da doğrudur. 1 ve 3 cevap D seçeneğidir. Bir araştırmada M kütleli bir cismin hızının kinetik enerjisine etkisi inceleniyor. Bu araştırmanın bağımsız ve bağımlı değişkeni nedir diye sorulmuş. Şimdi burada cismin hızının kinetik enerjisine etkisi incelendiği için. Şimdi burada bağımsız değişken dediğimiz değişken etkileyendir. Bağımlı değişken ise bundan etkilenendir. Peki biz kimin etkisine bakıyoruz? Hızının etkisine bakıyoruz. Yani etkileyen nedir? Hızdır. Bu yüzden hızımız bağımsız değişkendir. Peki ne etkisine bakıyoruz? Kinetik enerjisine bakıyoruz. Yani kinetik enerjisi bundan etkilenecektir. O yüzden kinetik enerji de bizim bağımlı değişkenimizdir. Cevap B seçeneğidir. Yukarıdakilerin hangileri modellemedir diye sorulmuş. Şimdi modellemenin ne olduğunu söyleyelim. Modelleme karmaşık bir olayın bilinen bir şekle, bilinen bir şeye benzetilerek açıklanmasına biz modelleme diyoruz. Burada yani herkesin anlayabileceği şekilde basite indirgeme söz konusudur. Buna göre 1. Thomson'ın atom modelini üzümlü keke benzetmesi o zaman olabilir. Modellemedir, doğrudur. Bir cismin hareketinin grafik ile gösterilmesi, yine hareketi grafik olarak gösterdiğimiz zaman bu da bir modellemedir. Elektrik akımının borulardaki su akışına benzetilmesi yine bu da modellemedir. O yüzden üçü de modellemedir. Cevap E seçeneğidir.
Yukarıdaki gözlemlerden hangileri niteldir? Şimdi nitel gözlem ve nicel gözlem olarak olmak üzere iki tür gözlemimiz vardır. Nitel gözlemde duyu organları kullanılır. Nicel gözlemde ise duyu organlarının yanında bir de ölçme araçları kullanılıyor. Peki o zaman nitel gözlemde herhangi bir sayısal sonuç elde edemiyoruz. Buna göre 1. Babamın uçağı 12.30'da indi dediğimiz zaman bu nicel bir gözlemdir. Çünkü burada bir ölçü aracı saat kullanılmıştır. 2. Otobüs yanımızdan çok hızlı geçti. Burada tabii otobüsün hızını söyleyemiyoruz. O yüzden ikincisi nitel gözlemdir. 3. Karadeniz'in suyu çok tuzlu. Yüzde kaç tuzlu? Ne kadar tuzlu? O belirtilmediği için burada sadece tatma duyu organı kullanıldığı için o yüzden üçüncü yargımız da niteldir. 2 ve 3 cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki gözlemlerden hangisi niceldir? Nicel gözlemlerde ölçme araçları kullanılıyor ve sayısal bir sonuç çıkarılıyor en son. Ona göre B, C, D, E seçeneklerine baktığımız zaman herhangi bir sayısal sonuç yok. Ama A seçeneğinde şehir şebekesinin elektrik gerilimi 220 volttur denmiş. Yani voltmetre ile ölçüm yapılmış. O yüzden bu nicel bir gözlemdir. Cevap A seçeneğidir. Işık şiddetinin birimi hangisidir diye sorulmuş. Işık şiddetinin birimi kandeladır. Cevap A seçeneğidir. Bir cismin boyu yukarıdaki araçlardan hangisiyle ölçülebilir? Bir cismin boyu çelik şerit metre, mezura gibi araçlarla ölçülür. Terazi ise kütle ölçümüne yarıyor. O yüzden cevap 1 ve 2 C seçeneğidir.